İnternet. 9-10 misket ile ne oyunlar oynardık. Çukur vardı, mors vardı. Şimdi tek internet var. Ağaçtan dal koparıp yay, ok, sapan yapardık. Bizde yetenek vardı. Şimdi tek internet var. Tehlikesinden korkmaz, uzun eşek oynardık. Bizde cesaret vardı. Şimdi tek internet var. Sabahtan akşama dek futbol maçı yapardık. Bizde enerji vardı. Şimdi tek internet var. Bazen fıkra anlatır, bazen taklit yapardık. Bizde muhabbet vardı. Şimdi tek internet var. Büyükler konuşurken biz sessizce bakardık. Bizde disiplin vardı. Şimdi tek internet var. Hayatı dolu dolu hep birlikte yaşardık. Bizim vaktimiz vardı. Şimdi tek internet var.